Merhabalar çocuklar. Bugün sekizinci sınıfların altıncı konusu olan adaptasyon konusu ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Peki birinci soruyla başlayalım. Benzer e, bölgelerde yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar geçirir. Yani benzer çevre şartlarına uyum sağlarlar. Aşağıdaki örneklerden hangisi farklı bir adaptasyon geçirmiştir diye sorumuz karşımıza çıkıyor. Peki baktığımızda biz adaptasyonlarla ilgili şunu söyledik. Deve çöl ortamına uyum sağlamıştır. Çöl faresi çöl ortamına uyum sağlamıştır. Kutup tilkisi kutup ortamına uyum sağlamıştır. Kaktüs ise çöl ortamına uyum sağlamıştır. O zaman farklı bir adaptasyon geçiren kutup tilkisidir. Diğerlerinin tamamı çöl ortamına adapte olmuş canlılardır. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi bir adaptasyon örneği değildir? Yani adaptasyon örnek verilemez diye soruluyor. Ağaçların yapraklarını dökmesi, evet kış aylarında baktığımızda yapraklarını dökmesi soğuktan donmasını önlemek amacıyla geliştirmiş olduğu bir adaptasyon örneğidir. Doğru. Yılanların kış uykularına yatması, evet kışın hayatta kalamayacakları için kendi metabolizmalarını yavaşlatıp daha sıcak toprağın altında kış uykusuna yatması, evet bir adaptasyon örneğidir. Doğru. Kutup ayılarının beyaz renkte olması, evet bir adaptasyon örneğidir. Doğru. İşçi arıların yumurtlayamaması bir adaptasyon örneği değildir çocuklar. Baktığımızda buradaki canlıya verilmiş bir roldür. Adaptasyon örneği göstermez. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı olacaktı. Peki üçüncü soru, aşağıda verilen adaptasyonlardan hangisi düşmanlardan korunmak amacıyla geliştirilmiştir? Yani düşmanlardan kendisini korumak amacıyla. Bukalemunun renk değiştirmesi ortama uyum sağlamasını sağlayan bir adaptasyondur. Penguenlerin yağ depolaması baktığımızda soğuğa karşı korunmak için geliştirmiş olduğu bir adaptasyondur. Sirke sineklerinin kanatlarının kıvrık olması baktığımızda sıcaklığa bağlı olarak çevresel faktörlere uyum sağlamak amacıyla geliştirmiş olduğu bir adaptasyondur. Develerin hörgüçlerinin olması baktığımızda susuzluğa karşı geliştirmiş olduğu bir adaptasyondur. Düşmanlardan korunmak dediğine göre o zaman baktığımızda bizim söyleyebileceğimiz burada bu kalemunların renk değiştirmesidir. Bu şekilde düşmanlardan saklanabilir, av olmaktan korunabilir. Peki dördüncü sorumuz, aşağıda adaptasyonlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Adaptasyonlar hakkında adaptasyonlar kalıtsaldır. Sonraki nesillere aktarılır. Evet doğru. Adaptasyonlar canlının çevreye uyumunu kolaylaştırır. Evet, adaptasyon canlının çevreye uyumunu kolaylaştırır ve yaşama ve üreme şansını arttırır. Doğru. Adaptasyonlar tür içi çeşitliliği azaltır. Hayır, baktığımızda adaptasyonlar tür içi çeşitliliği arttırır. Ormanda yaşayan bozayı, kutup ayısı, çöl tilkisi, kutup tilkisi veya su kaplumbağası, kara kaplumbağası gibi. Baktığımızda adaptasyonlar tür içerisinde çeşitliliği arttırıcıdır. Aynı ortamda yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar geçirmiştir. Evet, baktığımızda aynı tür ortamda yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar gösterecektir. Peki beşinci soru.
Nemli ortamlarda yaşayan bir bitki aşağıdaki adaptasyonlardan hangisine ihtiyaç duymaz demiş. Yapraklarının geniş olması, böyle bir adaptasyona ihtiyacı vardır çünkü terlemeyi kolaylaştırması gerekir. İğne yapraklı olması, hayır, iğne yapraklı olup su kaybını azaltmaya yönelik bir adaptasyon geçirmesine gerek yok çünkü nemli ortamda yaşıyor. Bu yüzden cevap B'ydi. Yine diğer şıklara da bakalım. Gövdesinin uzun boylu olması, evet gerekir. Köklerinin kısa olması, evet baktığımızda nemli bir ortamdaysa suya rahatça ulaşabildiği için köklerinin çok uzun olmasına gerek yok. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. İğne yapraklı ağaçlar baktığımızda çöl ortamlarında vardır. İğne yapraklarının olmasının temel sebebi terlemeyi azaltmaktır. altı. Aşağıdakilerden hangisi çölde yaşayan canlıların adaptasyonlarından değildir demiş. Dikenli yapıya sahip olma. Evet, su kaybını azaltmak için dikenli yapıya sahiptir. Uzun, uzun kulaklarının olması. Evet, terlemeyi kolaylaştırmak için uzun vücut uzuvlarını bulundurur. Doğru. Vücut yüzeyinin geniş olması. Evet, terlemeyi kolaylaştırmak için vücut yüzeyi geniştir. Doğru. Kalın postunun olması. Hayır, baktığımızda çöl ortamında yaşayan hayvanların ince postları vardır. Terlemeyi kolaylaştırmak amacıyla kutuplarda yaşayan canlıların kalın postları vardır. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı olacaktı. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi adaptasyon örneği değildir? Adaptasyon örnek olarak değildir. Kaktüslerin yapraklarının iğne şeklinde olması bir adaptasyon örneğidir. Doğru. Ahtapotların bulunduğu bölgeye göre renk değiştirmesi bir adaptasyon örneğidir. Doğru. Işık almayan bitkinin sararması kalsın. Kutup ayılarının yağ depo etmesi evet bir adaptasyondur. Ama ışık almayan bitkinin sararması baktığımızda bir modifikasyon örneğidir. Canlının sararmasına neden olur. Peki sekizinci soru. Bazı kelebek türlerinin kanatları gözlere benzer. Desenleri vardır. Kelebekler bu adaptasyonu hangi amaç için kullanılacaktır? Baktığımızda düşmanlarından korunmak için evet olabilir mi? Olabilir. Düşmanlarından gizlenmek için hayır olamaz. Besin bulmak için hayır olamaz. Güzel görünmek için hayır olamaz. Kelebeklerin yapısında baktığımızda bulunan bu gözler düşmanları korkutmak amacıyla kullanılmaktadır. Çünkü kelebeklerin kanatlarında bakıldığında orada parlayan ışık tutulduğunda veya ışıkla birlikte yansıma yapıldığında parlayan gözler düşmanların korkmasını sağlar. Peki onuncu soru. Adaptasyonla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Adaptasyonla ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Canlıların çevreye uyumunu sağlar. Evet doğru. Tür içerisinde kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. Hayır, adaptasyonlar tür içerisinde kalıtsal çeşitliliğe sebep olur. Yani canlı türlerinin farklılaşmasına neden olur. Bu yüzden yanlış. Diğer şıklara da bakalım. Benzer çevrelerde yaşayan canlılar benzer uyumlar sağlamıştır. Benzer adaptasyonlar sağlamıştır. Evet doğru. Kazanılan özellikler çevre şartları değişse de yok olmaz. Evet doğru. Bu nedenden dolayı doğru cevabımız B şıkkı olacaktı.
Peki diğer soru, kurtların sivri dişlerinin olması hangi tür bir adaptasyon sağlar? Bakalım. Sivri dişli olursa korunmaya yönelik bir adaptasyon sağlar. Evet, doğru. Beslenmeye yönelik bir adaptasyon sağlar. Doğru. Avlanmaya yönelik bir adaptasyon sağlar. Doğru. Yani üçünü de sağlamaya yöneliktir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıydı. Peki on birinci soru. Afrika'dan Türkiye'ye gelen zenci bir ailenin Türkiye'de doğan çocukları hakkında aşağıdakilerden bilgilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Modifikasyon geçirerek çocukları Türkiye'de doğduğu için beyaz olacaktır. Hayır. Adaptasyon geçirecektir. Çocuğun doğrulduğunda siyah zamanla beyazlaşacaktır. Olabilir. Mutasyon geçirdiği için çocuklar hep siyah kalacaktır. Hayır. Adaptasyon ile kazanılan özellik olduğu için çocukların hepsi siyah kalacaktır. Evet, baktığımızda çocukları yine siyah olarak doğacaktır. Doğru. Adaptasyon sonucunda doğum meydana geldiği için baktığımızda çocuk yine siyah ten rengine sahip olarak doğacaktır. Peki on ikinci soru. E, aşağıda çölde yaşayan bazı hayvanlar verilmiş. Bakıyorum çöl faresi ve çöl tilkisini vermiş. Bu e, geçirdikleri adaptasyonlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş soru. Kulaklarının büyük olması ısı kaybını kolaylaştırır. Evet, baktığımızda ısı kaybını kolaylaştırmaya yöneliktir. Canlıların benzer adaptasyonlar geçirmiştir. Evet, canlılar benzer adaptasyon geçirmiştir. Kuyruklarının uzun olması çevre e, çevreye kalıtsal olmayan uyu, uyumdur. Hayır, baktığımızda kalıtsal bir uyumdur. Kuyruklarının uzun olması kalıtsal olarak çölde yaşayan canlıların hepsinde vardır. Canlıların yaşama şansını arttırmaktadır. Evet, geçirdikleri adaptasyonlar canlıların yaşama şansını arttırır. Bu yüzden bizim için yanlış olan cevap C şıkkı olacaktır. Peki on üçüncü soru. Devenin geçirdiği adaptasyonla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Uzun kipriklerinin gözlerine kum kaçmasını engeller. Evet, doğru. Bir adaptasyon örneğidir. Geniş yap- e, ayakları kuma batmayı engeller. Evet, geniş ayak tabanlarının olması kumda batmadan yürümelerini sağlar. Doğru. Hörgücünde su depolayarak uzun süre susuz kalabilirler. Evet, çöl ortamına uyum sağlar. Bu da onun geçirmiş olduğu bir adaptasyondur. Doğru. Uzun kulakları ısı kaybını arttırır. Isı kaybını arttırır mı? Isı kaybını kolaylaştırır mı? Isı kaybını kolaylaştırır demesi daha doğru olacaktı. Bu yüzden baktığımızda geçirdiği adaptasyonlarda kulaklarının ısı kaybını arttırır demesi yanlış, ısı kaybını kolaylaştırır. Yani vücut ısılarını azaltmaya yönelik bir adaptasyon geçirmiştir diyebilirdi. Peki bu nedenden dolayı ilk üçü doğruydu. D şıkkı yanlıştı. on dördüncü soru. on dördüncü soruya baktığımızda kutup ayısı, nilüfer, bozayı, deve, kaktüs gibi canlıları vermiş. Yukarıda verilen canlılardan hangisi aynı ortamda yaşayan canlı benzer adaptasyon geçirir görüşünü desteklemek için kullanılabilir? Peki bakalım, deve ve kaktüs çölde yaşıyor. İkisi de aynı ortamda. Evet.
Söylenebilir. Nilüfer bitkisi kaktüs, hayır, bir sulu ortamda biri susuz ortamda yaşıyor. Söylenemez. Deve nilüfer bitkisi, deve çölde, nilüfer sulu ortamda yaşıyor. Söylenemez. Bozayı kutup ayısı farklı ortamlarda yaşıyor. Söylenemez. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Peki on beşinci soru. Göl ekosisteminde yaşayan geniş ayakları sayesinde yapısındaki suyu boşaltarak yaşama şansını arttıran bitki aşağıdakilerden hangisidir? Geniş yapraklarıyla göl ekosisteminde yaşayan ve su kaybını arttırarak yaşama şansını arttıran canlıyı sordu. Su yüzeyinde kalıp geniş yaprakları sayesinde terleme yoluyla su kaybını arttıran bitki nilüfer bitkisidir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı olacaktı. Peki on altıncı soru. Aşağıdaki adaptasyonlardan hangisi canlının çevreye kamuflaj olmasını sağlar? Yani gizlenmesini sağlar. Bukalemunun renk değiştirmesi canlının bulunduğu çevreye uyum sağlayıp kamuflaj olmasını sağlar. Bu yüzden A şıkkı doğruydu. Peki diğerlerine de bakalım. Develerin vücutlarında su depolaması? Hayır. Nilüfer'in yapraklarının geniş olması? Hayır. Fillerin hortumlarının uzun olması? Hayır. Bu yüzden A şıkkı kamuflaj diyorsa bukalemun aklıma gelecek ve ortama uyum aklıma gelecek. A şıkkı doğruydu. Peki on yedinci soru. Aşağıdaki örneklerden hangisi farklı ortamlarda bulunan aynı türe ait canlıların farklı adaptasyon geçirmesine örnektir demiş. Farklı adaptasyon geçirmelerine örnek olarak verilmiş. Aynı türün farklı adaptasyonları. Kutup ayısı boz ayı. Evet, biri ormanda yaşıyor, biri kutupta yaşıyor. Örnek olarak verilebilir. Kutup ayısı kutup tilkisi. Hayır, aynı ortamda yaşıyor. Deve kaktüs. Hayır, aynı ortamda yaşıyor. Çöl faresi çöl tilkisi. Hayır, aynı ortamda yaşıyor. Tür içerisinde çeşitlilik kutup ayısı ve boz ayısı da görülebilir. Yani aynı canlı türünün farklı ortamlarda yaşaması sonucunda geçirmiş olduğu adaptasyon örnektir. on yedinci soru A şıkkı olacaktı. on sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi adaptasyon örnek olarak verilemez? Yani adaptasyon örnek değildir diyor. Köpek balığının sırt ve karın bölgelerinin farklı renkte olması bir adaptasyon örneğidir. Baktığımızda denizin altından bakan kişi gökyüzünü, köpek balığının üstünden bakan kişi ise suyun derinliklerini görür. Kertenkelenin düşmandan kaçmak için kuyruğunu kopartması bir adaptasyon örneği. Ördeklerin ayaklarının perdeli olması bir adaptasyon örneği ama Van kedilerinin gözlerinin farklı renkte olması bir mutasyon örneğidir. Kertenkelenin kopan kuyruğunun düşmanlardan korunmak için geçirmiş olduğu bir adaptasyondur. Kuyruk daha yavaş olduğu için düşmanlar kuyruğa saldıracaktır ve kertenkele kurtulabilecektir. Ördeklerin ayaklarının perdeli olması da suda rahat bir şekilde hareket etmesini sağlayacaktır. Ama Van kedileri mutasyonla oluşmuştur. on dokuzuncu soru.
Aşağıdakilerden hangisi sıcak bir bölgede yaşayan bitkilerin geçirdiği adaptasyonlardan değildir? Sıcak bölgede yaşayan canlıların geçirmiş olduğu adaptasyon değildir diyor. Diken şeklinde yapraklara sahip olmak, evet, terlemeyi azaltmak yönünden bir adaptasyondur, doğru. Geniş yapraklara sahip olmak, hayır, sucul ortamlarda, sulu ortamlarda yaşayan canlıların geçirmiş olduğu bir adaptasyondur. Bu yüzden B şıkkı yanlış. Gövdelerinde su depo etmeleri, evet, kurak ortamlarda yaşayan bitkilerin özellikleri. Köklerinin derine gitmesi, evet, kurak ortamlarda yaşayan bitkilerin adaptasyon örnekleridir. Peki yirminci soru. Tırpana balığının kuyruğunda elektrik üretebilmektedir. Bu özellikle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bu özellik canlıların adaptasyonudur. Evet, adaptasyon özelliğidir. Doğru. Balığın yaşama şansını arttırır. Evet, doğru. Üreme şansını da arttırır. Balığın üreme şansını arttırır. Evet, doğru. Balığa zamanla bu özelliği değişir. Hayır, baktığımızda bu özellik balığın zamanla değişim göstermez. Bir adaptasyondur ve kalıtsaldır. Bu yüzden D şıkkı yanlış. Peki yirmi birinci soru. Kara ek- e, ekosistemlerinde bulunan yaz, kış iğne yapraklı yeşil kalarak adaptasyon geçiren bitki aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Baktığımızda kaktüs çöl ortamında bulunur. İğne yapraklıdır ama yaz kış baktığımızda kurak olarak kalır mı bilemeyiz. Çam ağacı baktığımızda tam buna uyuyor. Hem yaz hem kış yeşil kalabilen bir bitki. Nilüfer su yüzeyinde yaşıyor. Hayır. Gül evet ama kışın yapraklarını döküyor. O zaman bizim söyleyebileceğimiz en uygun cevap çam ağacı olur. Çam ağaçları kara ekosisteminde bulunan yaz ve kış iğne yapraklarıyla yeşil kalabilen bir canlıdır. Adaptasyon geçirmiştir. Peki çocuklar, adaptasyonla ilgili soru çözümümüz de bu kadardı. Eğer soru çözümünü beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.